Merhabalar. Evet, mikrofona çok yakın konuştuğum için kulağınızın içindeymişim gibi hissetmiş olabilirsiniz. Bugünkü, gerçi bugünkü diyorum da ben bunu bir hafta sonra falan belki paylaşırım, belki paylaşmam. Şu anki çekmekte olduğumuz e, Unreal Engine dört hızlı dersimiz daha önce yaptığımı düşündüğüm ama yapmadığım bir şeyle alakalı. Evet, L O D ayarları. Nasıl, böyle bir saçmalığı nasıl yapmışım hayret ediyorum. Ben L O D ayarlarını anlatmayı nasıl e, atlamışım? Merak ediyorum doğrusu. Öncelikle L O D nedir? Ondan bahsedelim. L O D, bak şurada da yazıyor. L O D büyük harflerle. Level of Detail, yani detay seviyesi olarak Türkçe'ye çevirebiliriz. Farklı yerlere çekilebilir Türkçe'ye çevrildiği için. O yüzden hiçbir, hiçbir zaman bir şeyleri Türkçe'ye çevirme taraftarı değilim. Siz de yapmayın. Şimdi aa, bunun varmış. Ee, sileriz. Problem değil. Bir sileyim ben bunları, bir yok edeyim. Kaybolun lan. Tekrar ekleyeyim. Geldi mi? Öncekiler mi geldi? Okey, problem yok. Bunu tekrar sıfırlayalım. Şimdi bu kısma geliyoruz. Şunu iptal et, böyle sıfırla. Burada L O D bölümü var. <clears throat> L O D yani detay seviyesi, level of detail şu anlama geliyor. Mesela nesnenin yakınındasınız. Nesneyi çok dikkatli görüyorsunuz. Belli bir mesafe uzaklaşıyorsunuz. Nesnenin görüntüsü bozulmayacak şekilde nesnedeki poligon sayısını düşürüyorsunuz. Daha da uzaklaşıyorsunuz. O düşürdüğünüzden daha da düşüğe çekiyorsunuz. Ama nesnenin görüntüsü hemen hemen bozulmuyor. Peki nesnenin görüntüsü bozulmayacaksa biz niye daima bu nesneleri bozulmayacağı kadar düşük bir poligonda tutmuyoruz diye e, fantastik bir soru sorabilirsiniz. Şimdi bu nesneye böyle yaklaştığım zaman ben şuradaki kıvrımı görmek istiyorum. Görüyor muyuz hep birlikte bu kıvrımı? Evet. Peki ben buradayken o kıvrımı görebiliyor muyum? Hayır. Peki o kıvrımın bu mesafeden detaylı olmasına gerek var mı? Yok. Ama bu mesafede detaylı olmasına gerek var mı? Var. Mevzu bundan ibaret. Ee, o sebeple uzaktaki mesafelerde bu nesnelerin detayları düşürülür. Çok uzak bir nesnedeyken şimdi mesela demir parmaklıkları bile seçemiyorum doğru düzgün. Hani orada kaliteli bir şey gözükmesinin anlamı yok. İşte bu kadar mesafedeyken de bu nesnenin gözükmesini mesela istemiyorumdur ya da kare gibi gözüksün sadece şeklinde e, önemli durumlar olabilir. Bu disk boyutunu arttırır. Onu bir söyleyeyim en baştan da. O sebeple burayı böyle abanmayın. Aa, sekiz tane oluyormuş. Telefon çalıyor. One minute.
Ne diyordum ki en son ben? Ha, bunu böyle aa, sonuna kadar gidiyormuş deyip abanmayın. Bunu üç yapmanız makuldür bence. üç sıfırdan başlıyor, unutmayın. sıfır esas nesne. bir işte belli bir uzaklıktan. iki ise en uzak noktadan nasıl göründüğünü belirtecek. Apply diyerek bunu aktive ediyorum. Böylece bana buraya sıfır, bir ve ikiyi veriyor. LOD auto şu işe yarıyor. Burada sıfır ya, mesafeyi kat ettiğin zaman otomatik olarak bir ile iki arasında geçiş yapıyor. Yani buradaki geçişi elle gö- şey, editör içerisinde görmeni sağlıyor. Static mesh editörü içerisinde. Burada zaten görürsün de buradayken görmeni sağlıyor. Burada sıfır yaparsan nereye gidersen git sıfırı gösterir sana. Buradaki sıfırı, biri veya ikiyi açık bırakman haritadaki durumu etkilemez. LOD distance mevzusu iki LOD seviyesi arasındaki mesafeyi otomatik olarak hesaplaması için var. Lanet olası bir özelliktir. Bunu kullanmayın. Böyle kapatın bunu. Şimdi dikkat etmeniz gereken kısımlar şunlar. bir. Buradaki LOD, iki. Screen size. Şu anda yakınım, detayını görüyorum değil mi? Screen size bir nokta üçmüş. Geldim LOD sıfıra. Screen size daima en yüksek bir olarak bırakılmalı bence. Ne olursa olsun. Hiçbir şey ellemiyorum LOD sıfırda. Daima en yüksek kalitede olsun istiyorum. LOD bire geçiyorum. Otomatik olarak burası düşüyor, fark ettiniz mi? Bak, LOD sıfırdayken on üç bine on bin. LOD birdeyken altı bine beş bin. Neden? Reduction Settings var. Bu reduction kısmı bütün e, poligon sayısını düşürdüğümüz kısım. Neye göre düşüreceğinizi seçebilirsiniz. Üçgenlere göre mi, noktalara göre mi? Tamamen size kalmış bir durum. Yarı yarıya düşürmüş. LOD ikide de yüzde yirmi beşe düşürmüş. Yani bu kısmı isterseniz ayarlayabilirsiniz. İstemezseniz e, elle yapabilirsiniz. Ben önce screen size'ı anlatmak istediğim için o kısmı sonradan değiştireceğim. Sakin olun. LOD sıfırı birde bıraktım. LOD sıfır daima e, en yüksek kalite. LOD bir ise şöyle mesafe ölçüyorum screen size'dan. Diyorum ki şurası iyi. sıfır nokta üç. Nokta üç yapıyorum. Nokta üçe gelip aşağı indiğim anda LOD bire geçecek sistem. Ee, diyorum ki nokta on ikide, yani buradayken de LOD ikiye geçsin. Geliyorum screen size'ını nokta on iki yapıyorum. LOD birdeyken de şu sections'ı açalım da gözüme takılıyor çünkü. Build settings kısmı sadece LOD sıfırda açık. Onu unutmayalım. Şu ikisini işaretlersem diğerlerine de yansıyacak. Diğer LOD'lara da. O yüzden deminki ekran biraz uzun sürdü. on üç bine otuz dört bin oldu farkındaysanız.
altı bin on sekiz bin. Sebebi ise normal hesaplamasını yapmaya çalıştığı için. Modelin çıktısına göre değil de Unreal Engine'in sistemine göre yapmaya çalıştı. O yüzden çok yüksek oldu. E, tehlikeli bir özelliktir ama bazen o kadar yükseğe fırlatmadığı oluyor. O gibi durumlarda kullanılmasını öneririm. İşte L O D sıfırda dedim ki tam kalite gözüksün. L O D birde yüzde ellide gözüksün. Aradaki farkı şöyle görebiliriz sanırım. Görünmüyor. Çok da bir şey fark etmiyormuş. Peki kırk yapsam yine çok fark etmedi. otuz yapsam bir ufak şurada bir oynama oldu. Ama bu otuz bir olacak muhtemelen. Çünkü otuz yapınca yirmi dokuz nokta dokuz dokuz sekiz bir şeylere gidiyor. L O D ikide de yirmi beş yapıyormuş. Ben dedim ki on beş, on altı, on altı yapsın. Yine çok bozulmadı. on üç yapsın. Yine çok bozulmadı. on bir olsun. Ufak tefek bir bozuldu. L O D auto yaptım şimdi. Bak screen size'e dikkat edin. sıfır nokta üç demiştik. Otomatik olarak L O D bire geçti, düştü. Geldik. L O D ikiye geçti. sıfır nokta on ikiden aşağı inince L O D ikiye geçti. bir nokta dört bir nokta dokuz arasına düşüş yaşadık. Gayet pırıl pırıl. Peki ben bir adet daha L O D eklersem önceki L O D'larım ne olur? Aynen duruyorlar. L O D üçe geldim. L O D üç. L O D üç işinde dedim ki şöyle bir geleyim. sıfır nokta sıfır beş ve bunu da üç dedim. Bak bükülmeler falan gitti bu parmaklıkların haline bak. Uzak mesafede mesela çok detaysız gözüksün istiyorum. Hani nesne tamamen yok olmasın ama detayları tamamen gitsin istiyorum. Çok çok uzak yerlerde. üç makulmüş bu arada. Hakikaten. Mesela böylesi bir nesneyi bu kadar uzak mekanda seçebilmen mümkün değil. Gerçek hayatta da öyle. Yani bu kadar uzaklıktaki bir nesneyi görebilmenin pek bir anlamı yok. O zaman bu nesne ekranda neden yüksek sayıda poligon, e, tüketsin? Bu şekilde L O D'ları kullanabiliyorsunuz. Hemen testimizi yapalım. Testi derken su testisi, su yolundaki... Neyse. Tatlı tatlı espriler. E, L O D'ları nasıl gösterebiliriz? Şöyle gösterebiliriz sanırım. Renklere bak. En yakınındayken grimsi. Uzaklaşıyorum, kırmızı oldu. Bir L O D düştü. Yine bir L O D düştü. Daha da uzağa gittim, bir L O D daha düştü.
L O D mesafesini ekranınızda hesaplayabiliyorsunuz bu şekilde. Yani diyorsan ki ben burada ayarlamışım, bu sayılar işte tam oturmamış. Hani biraz küçülteyim ne bileyim veya biraz yükselteyim gibi şeyleri e, ekranınızdaki görüntüye göre de ayarlayabilirsiniz. Böyle de pırıl pırıl e, bir ortam. Peki e, tamam, reklam vakti. Dın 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 dın. E, abone olabilirsiniz kanalıma. Bildiğin. Videonun altında da var. Abone ol diye yazıyordu sanırım. Yazmıyor da olabilir. Ama siz yine de tıklayın bir şeylere. Beğenebilirsiniz. Müthiş olur. Ee, kanala gidip diğer videolara da bakabilirsiniz. Bir sürü ders videosu var. Ee, aklıma geldikçe video çekiyorum. Bazen atladığım şeyler varmış. Onlar da diyorum ki ben bunu nasıl çekmemişim diyorum. Video çekiyorum. Öyle oluyor arada. Sonra kanal üyeliklerimiz açık. Ee, aylık yedi buçuk Türk lirasına kanal üyesi olabilirsiniz. Ama o sadece kanalı desteklemek isteyenler için. Eğer Unreal Engine dört ders videolarına erkenden erişmek istiyorsanız videonun yayın gününden birkaç gün öncesi olur, bir hafta öncesi olur, bir gün öncesi de olur. Aylık on Türk lirasına e, seviye bir Unreal Engine üyesi, kanal üyesi olabilirsiniz. Aynı şekilde e, seviye bir Unreal Engine kanal üyeleri de benim kişisel çalışma videolarıma da erişme hakkı bulunmakta. Tabii bu kişisel çalışma videoları e, canlı yayınlar hariç. Canlı yayın olarak çektiklerim e, sadece kanal üyelerine özel değil. Ama diğer kendi video olarak çekip koyduklarım sadece kanal üyelerine özel. Çalışma ortamından videolar olduğu için çok kıymetli bilgiler edinme ihtimaliniz mevcut. Her şeyi de ders olarak anlatmıyorum yani. Neyi nasıl yaptığımı, hangi projede neyi ne amaçla kullandığımı rahat rahat görebilirsiniz. Bir de bu videonun açıklamasına yazarım muhtemelen. Şimdi kafama dank etti. Ben bir ay yok iki aydır TurkNet'liyim ben. Yok bir buçuk aydır TurkNet'liyim ve TurkNet bana bir kod vermişti. O kodun kullanım vakti yok. Kullanım limiti yok. Eğer TurkNet'e geçecekseniz açıklama bölümüne bırakacağım referans kodumu. Benim referans kodumu kullanarak kayıt olursanız TurkNet'e aboneliğinizi başlatırsanız hem siz bir ay ücretsiz e, abonelik şey yapmış oluyorsunuz TurkNet'te, hem de ben bir ay ücretsiz abonelik şey yapmış oluyorum. Win-win yani. Sadece ben kazanmıyorum, sen de kazanmış oluyorsun. Öyle pırıl pırıl şahane bir e, durum. Ama sadece faturayı kapsıyor. Orada yazana göre. Kurulum kısmı bana ait değil. Bu kadardı. Den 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 den. Tamam, reklamlarımız bitti. Ee, videomuz da bitti. Anlatacağım başka bir şey yok. Bazen canlı yayın açıyorum. Ama gündüz vakti açıyorum. Çünkü akşam vakti çok fazla keyfi vakit geçirdiğim şeyler oluyor. O sebeple akşam vakti yayın açmıyorum. Ama gündüz vakti de insanlar çalışıyor. İşi gücü olan var. Yine de gelenler oluyor. Çok teşekkürler bu arada. Evet, güzel oluyor. Canlı yayınlarımız keyifli geçiyor bu arada. Çünkü çalışırken bir şeyleri mesela kaydettiğim zaman hemen hop altta batıyorum, bakıyorum sohbete kim ne yazmış.
Oradan ışık hızında bir cevaplaşma oluyor. Hatta bugün, bugün dediğim ayın otuzunu kastediyorum. Çünkü bu videoyu muhtemelen siz üç beş gün sonra falan göreceksiniz. Ee, soru soranlar oldu ve soruların hepsini ben cevaplamak zorunda kalmadım. Başkaları da cevapladı. Teşekkür ediyorum. İzlediğiniz için teşekkürler. Ee, farklı videolarda görüşmek üzere o zaman. Kendinize iyi bakın. Bay bay.